Öyle günler oldu. Siz şimdi hani böyle çatışma matışma diye duyuyorsunuz ya. Şöyle hani orada çatışma orada. Aynı günde 32 yerde muharebeye girdi. Bir daha söyleyeyim. O bölgede askerlik yapan erkekler bilir. PKK ile bir bölgede 32 noktada çarpışma ne manaya geliyor? Bu şudur. Hepsini gitmişler, yuvalarında bulmuşlar demektir. İşte budur. Nasıl bir olay? Şimdi bugün artık herkes şeyi konuşuyor. Barış, savaş, gerilla, barış, savaş. Barış, barış diyerek falan barış olmaz. Barış, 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 barış gelsin. Yok öyle bir şey. Böyle bir şey yok yani. Her yere söylüyorum. Bu insanoğlunun 5000 yıllık arkadaşlar resmi bir tarihi var. Yazılı tarih. Daha ötesi de var da 5000 yıllık yazmışlar. Yani iki tane tarihi var. Harp tarihi, siyasi tarih. Bu ne demek? Bütün bu yeryüzünden geçen kavimlerin, boyların, ırkların anlatımı, anlatılmış 5000 yılda. Avrupa'da da şöyle bilmem nerede, Asya'da böyle, Afrika'da böyle. Bu 5000 yıllık zaman içinde bakınız 236 yıl barış içinde yaşamışlar, biliyor musunuz? Bir daha söylüyorum. 236 yıl barış. Siz şuna şey yapmayın. Sizin devletiniz veya topraklarınızda sıkıntı olmayabilir. Onu kastetmiyorum. Hindiçin'de oluyor. Uzak Asya'da oluyor. Kamboçya'da oluyor. Vietnam'da oluyor. Kafkaslar'da oluyor. Oluyor, oluyor. Durmaz. Nereye getirmek istiyorum? Bak şimdi nereye gelecek? Bunun sebebi ne? Sebebi ne bunun? Bunun sebebi insanın doğası. Ne demek doğa? Genlerinde var. Hiç, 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 hiç. Genlerinde var. Nedir o biliyor musun? Açgözlü ve ikiyüzlü. İşte savaş bu. Ha, o zaman hal böyleyse o general ve filozof Sun Tzu'nun yazdığı gibi o Savaş Sanatı kitabı milattan önce 2500 yılında. O kitaba ben de yorum yaptığım için inkılap aman yapıver, çünkü o Sun Tzu gibi bir filozof ve generale 2500 yıl önce yazılmış kitaba bugün hala başladık bir kitaba ona karşı fikirler yazmak kimsenin işine gelmiyor. Zaten kimse de yapmamış. Kitabın birinci cümlesi. Savaş sanatı bir devlet ve ulus için hayatidir. İyi yapacaksın. İşte bu. İyi yapacaksın.
İyi, efendim yapamıyor. Yapanlar seni yener. Uzatmanın bu kadar açık böyle karmaşık falan bir şey değil. İyi yapan seni yenecek. Tarih boyunca da iyi yapan. İyi yapan senden haraç aldı, ganimet aldı, vergi aldı, toprak aldı. Niye insanoğlunun açgözlülüğünden kaynaklı? İşte bunu söylüyor. Açgözlü. Bir de iki yüzlü. İttifaklar yapar, bilmem ne yapar falan filan. Seni bir dakika. Cas çatlak ortada bırakır. Yanındayım der, bilmem ne der, geleceğim ben, işte beraber yapalım falan filan. Bu iki yüzlü. Bir de şimdi açgözlü. Buna yapacak bir şey var mı? Hiç boşuna yok. Bu türün içinde var. Var. Ha, bunu kontrol etmek, efendim bunu esnetmek, yani uzun süre barış içerisinde huzur ve güvenle yaşamak falan, bu yapılır mı? Yapılıyor. Nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Nasıl yapılıyor? İyi devlet adamları. Tabii. İyi, bak bir daha söyleyeyim. Barış sürelerini uzatmak, bir halkın, bir ulusun, bir toplumun uzun süre huzur içinde yaşamasının yolu devlet adamlarının erdemi, liyakati ve önderliğiyle olabiliyor. Bu Fransız için de öyleydi, Alman için de böyle, İngiliz için de böyle, İtalyan, Türkler için de böyle, Ruslar için de böyle, Japonlar için de böyledir. Hiç bu öyle midir böyle? Bu gerçek. Gerçek neyse odur. Şimdi tekrar gelelim bu bölgeye. Bu bölgede 13 bin kadar civarında PKK'lı vardı o dönemde. O dönem 93, 94, 95'te bütün dünya istihbarat örgütleri 13 bin diyordu dağlarda. Yani dağlar ama şey yok. Şehirlere gelemez. Mesela ben hep söylerim. Bunda bir şey için, övgü için söylemiyorum. Anlasınlar diye söylüyorum. Benim dönemimde Hakkari'de, Yüksekova'da, Şemdinli'de, Çukurca'da bir tek polis şehit olmamıştır. Kimse de yaralanmamıştır. Neden? Ne? Neden? Böyle anlatmazsam olmuyor. Neden? Çünkü onlar dağda, ovada, vadide, Kuzey Irak'ta gidip alacaksın. Onu yaptığımız için oldu.
Yoksa, bakın, yoksa PKK böyle aman polise ilişmeyin. Bir dakika, bir de yeri bak. Hangi yeri konuşuyorsun? Bak Çukurca. Çukurca. Nereye konuşuyorsun? Bak ne kadar duyuyorsun. Şemdinli bak. Ne kadar duyuyorsun değil mi? Yüksekova. Bir tek polis yaralanmadı. Neden? Bunu anlatayım ki bir sonrakini daha iyi anlayın. Çünkü onlar dağlarda, kamplarda. Yerleri belli. Belliyse ne bekliyorsunuz? O kampları destekleyen ana kamplar nerede? O da benim altımda. Yani Metinan, Gare, Berçela, Avaşin, Basyan, Mezik Karyederi ve Hakurk. Adamlar orada. Ben Hakkari'de ne yapıyorum? Bana ne Hakkari'de? Bana ne Çukurca'dan? Oraya gideceksin. İşte bu. Yani önce bizim topraklardaki kamplar yerleri belli, adamların belli. Belli adamların yerleri. Efendim gittik de temas sağlayamadık da bulamadık. Ne demek bulamadınız? Getir helikopteri. Şuradalar, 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 şuradalar. Benim çocukluğum öyle geçti. Dağlarda, ormanlarda, gece gündüz avlarda geçti. O işi bakıyorum ben. Ben bir doğacı olarak, o doğada büyümüş bir çocuk olarak. Ben olsam nereye yerleşirim? Kurmaylarım var yanımda, istihbarat harekatçıları. Şuradalar. Oradalar. Ya ben de aynı yeri seçerim. En uygun yer orası. Gideceksin oraya. Bir, onu bulmak var. Bir de eylem yapmak var oraya. Yani o kararı da vermeniz lazım. Ve gelelim şu 3 yıllık çözüm sürecine. Hakikaten adı çözüm uygun, çözdü zaten.